Evet arkadaşlar, bu dersimizde setInterval komutuyla basit bir banner yapacağız. Bu banner bir resim slaytı şeklinde olacak. Hemen örneğimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi renk geçişleri yerine resim koyarak da bu örneği yapabilirsiniz. Bu süreyi istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Şimdi örneğimize bakacak olursak hemen burada bir resim movie klibimiz var. İçine hemen bir göz atalım. Gördüğünüz gibi içerisine her frame'e bir adet renk yerleştiriyoruz veya siz bir yazı, bir resimle bunu daha farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Hemen bir sayacımız var. Sayaçta hangi resimde olduğumuzu o an görmek için bize yol gösterecek. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz bunları da. Bir adet de çerçevemiz var. Çerçevemiz zaten şu an sahnede ekli. Katman sıralaması en üstte sayaç, altında çerçevemiz, en altta da resmin olduğunu görüyoruz. Kodlara bir göz atacak olursak hemen şuradan bakalım. Resim ve sayaç instance name'lerine sahip, yani resim ve sayaç burada görüldüğü gibi instance name'leri ActionScript içerisinde kullanılıyor. Burada ilk başta stopluyoruz iki movie klibi. Ardından set interval'in kullanımından bahsetmiştik. Fonksiyon ismi ve ardından milisaniye cinsinden geçen süre. Biz bunu daha hızlı veya daha yavaş, örneğin 5 saniyede bir geçecek şekilde ayarlayabiliyoruz. Burada bir if komutu kullandık. Hemen bu komutu anlatayım size. If komutu resim slide'ı current frame'den kastı, yani 5. frame'e eşit mi değil mi onu sorgulatıyoruz. Bunu sorgulatmamızın sebebi 5. frame'e geldiğinde, yani şu frame'e geldiğinde daha sonra herhangi bir resim olmadığı için bunu tekrardan 1'e yönlendirebilmek. Hemen bakalım şuradan komutumuza. Gördüğünüz gibi eğer resim 5. frame'e geldiyse resim ve sayacı 1. frame'lerine gönder ve durdur. Else değilse, yani şu koşul sağlanmıyorsa o zaman resmi ve sayacı bir frame ileri oynat. Gördüğünüz gibi süresini buradan ayarlayabiliyoruz fonksiyonumuzun. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.